Mert! Senin ne işin var burada?
Özledim.
İyi, bunu Celal Baba'ya da söylersin. Arıyorum.
Ya dur dur dur. Ne yapıyorsun? Seni göreyim dedim.
Bir daha görüşmeyeceksiniz. Çok tehlikeli demedi mi?
Ya amma uzattın ha. Çocukların babalarından sakladığı şeyler olur.
Çok bilmiş. Aç mısın? Dolapta atıştıracak bir şeyler var.
Ha, zeytinyağları diyorsan geçmiş olsun. Bugün güven testi yapmışsınız.
Hı hı.
Sarp Yılmaz artık kadrolu eleman yani.
Celal Baba sağlam olduğunu düşünüyor.
Onu duydum. Sen ne düşünüyorsun?
Ben mi? Ben anlamam bu işlerden. İlla bir şey duyacaksın değil mi? Delinin teki işte. Benden uzak olsun yeter.
Delinin teki diyorsun.
Aynen.
Ne oldu da böyle düşünüyorsun?
Mert ya, sen buraya Sarp'ı konuşmaya mı geldin?
Ne oldu, rahatsız mı oldun?
Ne oluyor sana ya? Senin bir şeye canın sıkılmış, nedir?
Melek. Kim bu?
Bilmem. Kim o?
Benim Sarp.
Ne işi var burada? Aç bakalım neymiş derdi. Ama sakın içeri alma.
Tamam. Sakla şöyle.
Yanlış bir zamanda mı geldim? Tamam, seni fazla tutmayacağım. Bugün için özür dilemeye geldim. Fazla ileri gittim.
Tamam. Söyleyeceklerim bu kadarsa özün kabul oldu.
Değil aslında. Hatalı olduğu zaman konuşamayanlardanım.
Konuşunca da kırıp dökmekte üstüne yok.
Anlaşıldı. Sandığım kadar kolay olmayacak. Müsaade etsen içeri girsem, anlatmaya çalışsam derdimi.
Yo, iyi böyle. Hatta şöyle bahçeye geçsek daha iyi.
Hep zor zamanlarımda çıktın karşıma. Gel birbirimize bir şans daha verelim.
Sana niye şans vereyim ki? Bugün gönlünü almak istemiştim ama yanlış anlamışsın. Ne düşündüysen artık.
Hatırlıyor musun? Hapishaneye geldiğinde bana bu delikten çıkma ihtimalim demiştin.
Evet, hatırlıyorum. Ne olmuş?
Ben hala o delikten çıkmış değilim. Sözünü tutacak mısın avukat hanım? Çıkaracak mısın beni? Bu gülüşü evet olarak alıyorum.
Yok öyle bir şey Sarp.
Artık gidip uyuyabilirim. İyi geceler.
Sarp.
Neydi şimdi bu?
Hiç.
Sen ne yaptığının farkında mısın?
Ne yapıyormuşum?
Adama gülücükler dağıtıyorsun. Bir şey mi var aranızda yoksa?
Saçmalama. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Ne bu o zaman? Niye gece yarısı senin evine geliyor? Kusura bakmalar falan. Flört ediyor ya seninle. Sakın farkında değilim deme bana.
Bugün biraz laflarımız karşılaştı. Onun için gelmiş, duydun işte.
Hep böyle başlar zaten.
Neymiş böyle başlayan?
Anladın sen. Aşk.
Saçmalıyorsun farkındaysan.
Melek. Melek unutma. Sadece biz varız. Sen, ben ve Celal Baba. Başka kimse giremez hayatımıza.
Hiçbir şey unuttuğum yok. Hatırlatmanın da ihtiyacım yok.